Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Fonksiyonlar ikinci video, toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yani fonksiyonlarda işlemlerdeyiz. İki veya daha fazla fonksiyonda dört işlem yapabilmemiz için tanım kümesinden ortak olanları almamız gerekir. Yani tanım kümesi ortak olan sayılarda dört işlem yapabiliriz. İkisine de baktığımız zaman ortak olanlar ne? üç ve yedi mi diyeceğiz? Bakalım. Bunun tanım kümesi A, bununki de B. İkisinde işlem yaparken ortak olanlar üç var, yedi var. Diğerleri ortak değil. üç ve yedi de işlem yapabiliriz. Evet. Burada bize başka bir şey demiş mi? Hayır. İşlem yapılanlara bakalım. Bunda işlem yapılır. Tamam. F beş, G beş, G beş yok, işlem yapılmaz. Bunda işlem yapılır. Hangilerinde yapılır? F üç çarpı G üç artı G yedi çarpı F yedi. Aynı şekil bunda da bu işlem yapılır. Bunda da üç ve yedi de yapılır. Bunda da üç ve yedi de yapılır. yedi de yapılır. Şunda işlem yapılmazmış. Evet. Buraya kadar sıkıntı yok. Gelelim örneklerimize. Örnek dokuz. F ikiyi vermiş bize. iki yaz demiş. iki yerine yazdım. ikinin karesi artı üç çarpı iki artı dört. iki kere iki dört artı altı artı dört. on dört eder dedik. Geçtik. F iki on bir demiş. ikiyi yerine yazalım. ikinin karesi artı iki çarpı iki artı a eşittir on bir. dört. dört artı a eşittir on bir. sekiz artı a on birmiş. sekizi karşıya atarsam a eşittir üç geldi dedik. Geldik diğer işlemimize. iki artı üç yazınca yirmi üç oluyormuş. Yazalım. X yerine iki artı üç yazarsak f iki artı üç eşittir üç çarpı x ile üçü çarp demiş. iki a artı üç artı iki eşittir yirmi üç dedik. Çarptık. altı a artı dokuz artı iki yirmi üç ise altı a artı on bir yirmi üçtür. Karşıya atarım. altı a on bir karşıya attım, çıkarırım. on iki a eşittir iki geldi. Evet, bu soruyu da geçtik. Geldik. F dördü istiyor bizden. Şimdi burada ne yapacağız gençler? İçerisi x artı iki. X yerine ne yazarsak içerisi dört olur. X artı iki her zaman dörde eşitleyeceksiniz. İçeriler verilmiş dört. X eşittir ne geldi? iki. X yerine ne yaz diyor ki? F dört eşittir ikinin karesi eksi iki çarpı iki. F dört eşittir iki kere iki dört. iki kere iki dört çıkardım. sıfır geldi.
Geldim on bir istiyor. Yine içerisi, yine içerisi. on bir eşittir iki x eksi beş. Karşıya attım eksi beş artı oldu. on altı eşittir iki x. X eşittir sekiz geldi. X yerine sekiz yaz diyor. F on bir eşittir sekiz yazdım. sekizin karesi eksi beş. F on bir altmış dört eksi beşten elli dokuz geldi dedik. Geldik sıradaki soruya. F eksi dokuz kaçtır? Ne yapıyorduk? İçeriye eşitliyorduk. X kare artı altı x eşittir eksi dokuz. Karşıya attım. X kare artı altı x artı dokuz eşittir sıfır. Yani x'in karesi bu. Bu da üçün karesi. Aradaki işareti artı x artı üçün karesi eşittir sıfır. X eşittir eksi üç. X yerine eksi üç yaz diyor. Eksi üç yazarsam dokuz eksi on sekiz eşittir. Eksi üç yazarsam üç çarpı eksi üç artı iki kök içinde eksi üç artı yedi. Şunu nasıl bulduk? Eksi üçün karesi altı çarpı eksi üç dedik. Karesi dokuz, eksi altı, altı çarpı eksi üç de eksi on sekiz. F eksi dokuz eşittir. Bununla bunu çarptım, eksi dokuz artı iki. Burası dört eder, kök dört de iki olarak çıkar. Yani f eksi dokuz eksi dokuz artı dörtten eksi beş yapar dedik. Geldik sıradaki sorumuza. F on iki kaçtır demiş. Şimdi bunlardan birini eşitleyelim. X artı dört eşittir on iki. X eşittir. Karşıya atınca dört. E, üç x eşittir on iki. X eşittir dört. Bakın aynı şey geldi. Gelmek zorunda zaten. Yoksa bu işlemi nasıl yapacağız? dört yaz diyor yani x yerine. dört artı sekiz artı f üç çarpı dört eşittir dört çarpı iki artı dört. E şurası f on iki. Bu da f on iki eşittir sekiz artı dörtten on iki. iki f on iki on iki ise f on iki eşittir altı dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuzu, örnek on altıya. Örnek on altıda ne vermiş? F dokuz sormuş bize. O zaman burada dokuz var zaten. Burayı da dokuz yapacağız. dokuz yapmak için x yerine ne veririm? X artı iki eşittir dokuzdan. Karşıya attım, x eşittir yedi. F dokuz yedi artı iki eşittir x yerine yedi yazdım. yedi çarpı F dokuz eksi altmış. Bunu karşıya atarım. Şurası F dokuz zaten. yedi F dokuz eksi olarak geçer. Eksi yedi F dokuz F dokuz da eksi altı F dokuz eşittir eksi altmış. Eksiler artı oldu. altıya böldüm. F dokuz eşittir on geldi. Geldim sıradaki soruma. Bizden F beş istiyor. bir yazdım. Şunu verdiği için böyle sorularda bir artı F iki eşittir. bir yazınca iki geldi. iki yazdım. F iki artı F üç eşittir iki yazınca dört geldi. üç yazdım. F dört F üç artı F dört. üç yazınca üç kere iki altı. dört yazdım. F dört artı F beş eşittir dedim. dört yazınca ne gelecek? sekiz. Şimdi nasıl yapsak daha mantıklı olur? Burada araya artı vermiş. Yani bu imkansıza yakın bir şey olmuş. Burada nasıl yapabiliriz ki der gibisiniz. Evet, doğru, haklısınız. Şundan şunu çıkarsam f bir eksi f üç eşittir eksi iki olur. Şundan şunu çıkarınca şu ikisi gitti. Sonra şunu eklesem. Eklediğim zaman f üç artı f dört yazdım eşittir altı. Taraf tarafa toplarsam f üçler gider. f bir artı f dört eşittir ne geldi? Şura altı idi. dört geldi. E bundan bunu çıkarsam, şundan şunu çıkarsam f dörtler birbirini götürür. Ne kalır elimizde? f beş eksi f bir. E bundan bunu çıkarınca sekizden dört çıktı, dört. f bir iki idi, karşıya atarsam artı olarak geçer. f beş eşittir dört artı ikiden altı geldi. Geldim sıradakine. Yerine yazdım. üçü vermiş bize, dokuz istemiş. üç olması için ne yazarım? üç yazarsanız bakın buraya şöyle bir ifade gelir. f altı eksi f dört gelir. Bunları kullanamayız. bir üç olacak. Mesela şu üç olsun. Niye bu üç olsun az olan? Çünkü bu artsın ki dokuza yetişebilsin. E üç yapmak için x yerine ne yazarım? iki, iki artı bir üç eder. Tamam. iki yazdım. f beş eksi f üç eşittir. iki yazınca ikinin karesi dört eksi iki. Bu sefer beş yapmak için dört yazayım. dört yazınca f yedi eksi f beş gelir bu sefer de. dört yazınca dördün karesi on altı eksi dört geldi. Bu sefer de dört yazmıştım ya, yine iki fazlası altı yazayım. altı yazınca f dokuz eksi f yedi eşittir. altı yazdım, otuz altı eksi altı. Taraf tarafa toplarsam şununla şu gider, şununla şu gider. Elimde f dokuz eksi f üç kalır. Bu da eşittir. Şunların toplamı olur. Şurası iki. Şurası on iki. Şurası da otuz. Toplarsam kırk dört eder. f dokuz eşittir kırk dört artı f üç eder. F dokuz eşittir kırk dört artı f üç de neye eşitmiş? üçe. Yani kırk dört artı üçten kırk yedi eder dedik. Geldik sıradaki sorumuza. Böyle bir ifade vermiş. Ne yapacağız? Sorularda çok büyük alan ayırmışız. Mükemmeliz bu konuda. Çarpım şeklinde vermiş. X'i yalnız bırakmak için şunu karşıya atayım. Şöyle bir ifade olur. Fx artı iki bölü fx artı bir eşittir x olur. ikiyi verdiği için küçük olan iki olsun, on ikiye yaklaşsın. iki yapmak için bir veririm. bir verdiğimde f üç bölü f iki olur.
Eşittir bir olur. Yanına iki vereyim, bu sefer arttırayım. F dört bölü F üç olur. Bu sefer de iki gelir. Böyle gider. Ne verirsem şura F dört F üç, bura iki eksi şu üsttekinin. Bu yanına çarpım olarak yazsam şöyle. Bölü F üç mü olacak gençler? E bu kaça kadar gidecek? on ikiye kadar. Nokta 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 diyeceğiz. Bunu şöyle yazalım. F on iki bölü en sonunda F on bir yazacağım. E şunun iki eksi oluyordu. Burada ne gelir? on. bir bir artıyor. E bunun sonucu bir, iki, dokuz, sekiz, yedi diye çarpım şeklinde gidecek. En son bir. Bu ne gelir? on faktöriyel. Şunlar şöyle birbirini yok edecek mi? Bundan sonra da F beşe F dört gelecek ya. Şöyle. Altta F iki, üstte de F on iki kalacak. F on iki bölü F iki eşittir on faktöriyel. F ikiyi de karşıya atarsam on faktöriyel çarpı üç olacak. Bunu beyaz kağıda birazdan bir daha çözelim. F iki x Fx eşittir iki x ise f iki x artı ikinin fx cinsinden eşiti nedir? Önce iki x artı iki bulalım. X yerine ne yazmış? iki x artı iki. F iki x artı iki. Burada x yerine iki x artı iki yazacağım. iki çarpı x yerine ne yazacağım? iki x artı iki. F iki x artı iki eşittir dört x artı dört geldi. Bize şu lazım. Bizim elimizde ne var? iki x. E dört x yapmak için önce x'e bakacaksınız. iki ile genişletirim. iki fx eşittir dört x gelir. Bize artı dört lazım. iki fx artı dört de ne gelir? dört x artı dört. Fx cinsinden eşiti neymiş? iki fx artı dörtmüş. Geldim sıradaki soruma. F dört x'in fx cinsinden eşit. X yerine dört x yaz. dört x eşittir. dört x yazarsam iki çarpı dört x eksi iki. Yani f dört x eşittir sekiz x eksi iki. Bize bu lazım. sekiz x yapmak için bunu kaçla çarpacağım? dört ile. dört fx dört ile çarparsam sekiz x eksi sekiz olur. Ama bize ne lazım? Eksi iki. Eksi sekiz yerine eksi iki lazım. altı ekleyeyim o zaman. dört fx artı altı da sekiz x eksi iki olur. Yapboz gibi oynayacağız. F dört x'in fx cinsinden eşiti neymiş? dört fx artı altıymış dedik. Bundan sonra ne varmış bakalım? Sırada yeni örnekler varmış. Ondan sonra da yeni konuya geçeceğiz. Yeni örneklere geçmeden önce şunu şöyle yapalım. Şuradaki soru. Yazalım. Çok özür dilerim. Alan ayıramamışım. Kusura bakmayın. Soruyu yazalım. F x artı iki eşittir f x artı bir çarpı x. F iki üç ise F on ikiyi soruyor bize. Küçükten büyüğe gideceğim için küçük olana ikiyi küçük olana eşitleyeyim, büyüsün sayı. Bunu karşıya attım. Fonksiyonu şu şekilde yazabilirim. X artı iki bölü f x artı bir eşittir. Bu çarpımı karşıya bölüm olur. X eşitmiş. Buna iki yaptığım zaman f üç bölü f iki. iki yapmak için bir verdim. bir eşit.
Buna iki verirsem bu sefer f dört bölü f üç iki olacak. Bir fazlasını daha verirsem f beş, f dört, üç olacak. Böyle gidecek. E bunları yan yana yazayım. F üç bölü f iki, f dört bölü f üç, f beş bölü f dört, nokta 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 f on iki bölü f on bir. Şöyle çapraz gider gider gider. Bunun sonucu ne gelir? F on iki bölü f iki gelir. Peki bunların sonucu kaç? Bunun sonucu ne gelmiş? bir. Bunun sonucu ne gelmiş? iki. Bununki üç. O zaman böyle böyle gidecek. beşin iki eksi, on ikinin iki eksi. Bunun sonucu ne gelecek? on. birden ona kadar çarpım ne? on faktöriyel. Bunun sonucu on faktöriyelmiş. Hemen yazalım. F on iki bölü f iki yerine ne yazacağım? üç eşitmiş üç eşittir on faktöriyel ise üçü karşıya atarım. F on iki eşittir üç çarpı on faktöriyel gelir dedik. Bu soruyu da geçtik. Şimdi gelelim arka taraftaki örneklerimize artık. Evet, demin gösterdiğimiz şeyle ilgili soruyu vermiş bize. Heh. Ortak olanları yazalım. Ne var ortak? iki var. üç var tanımda. dört, beş ikisi farklı değil. iki ve üç var. O zaman fx artı gx'te önce f iki artı g ikiyi bulacağız. Sonra da f üç artı g üçü bulacağız. Diğerlerini bulamayız. Bunda beş var ama bunda yok. Bunda dört var ama bunda yok. F iki kaça eşit? beş. G iki de altıya topladım on bir. F üç kaça eşit? yedi. Bu da sekize topladım on beş. Diğerlerini yapamayız. Bölme demiş. Bir f iki bölü g ikiyi bulurum. Bir de f üç bölü g üçü bulurum. F iki beşti. G iki altı idi. beş bölü altı gelir. F üç yedi idi. G üç sekizdi. yedi bölü sekiz gelir dedik. Diğerlerinde toplama yapamıyormuşuz. O örneği anladık. Geldik. F üç x'in fx cinsinden eşitini bulun demiş dört işlemde. dört işlemle ilgili de bayağı örnek çözdük gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl bulacağız. Fx eşittir iki x ise f üç x. X yerine ne yazacağız? üç x. F üç x eşittir iki üzeri üç x. Bunu şöyle yazabilir miyiz? iki üzeri x'in kübü, üslü sayılara girdik. F üç x aslında şu ifadenin kübü. E bu ifadenin küpünü alırsak bu tarafın da küpünü alırız. Aslında f üç x neymiş? Fx'in kübüymüş dedik. Geldik sıradaki sorumuza. F iki x'in fx cinsinden eşitini bulunuz demiş. X yerine şey yazacağız. F iki x eşittir iki üzeri iki x artı iki.
Bunu şöyle yazabilir miyiz? iki üzeri iki x çarpı iki üzeri iki. Bu da şu aşağıya hemen inersek f iki x eşittir iki üzeri x'in karesi çarpı iki üzeri iki de dört. Şimdi bize iki x lazım. Şunun karesini almam lazım. Şöyle karesini alacağım. Doğru. Alırım karesini. Alayım. Bize şu lazım. Şu ifade. Şunun karesini alayım. F kare x eşittir iki üzeri kare üst üste gelince çarpılır. iki x artı dört. Şimdi bize ama ikili lazımdı. dört değil. Şunu parçalarsam nasıl yazarım? iki üzeri iki x çarpı iki üzeri dört. Yani iki üzeri iki x çarpı iki üzeri dört on altı. Bize ama dört lazım. on altı değil. O zaman bunu dörde böleceğim. F kare x bölü dört f iki x'e eşitmiş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik buradaki örneğimize. Bundan sonra örnek yok. Fonksiyon çeşitlerine geçeceğiz. Evet, son örnek. Burada baktığınız zaman f üç artı g üç istemiş. F beş bölü f bir istemiş filan. Burada tanım kümesi vermiş mi? Hayır. Tanım kümesi vermediyse hepsini alabiliriz. Tanım kümesi vermediği için biz bunu şöyle kabul ediyoruz. Reel sayılardan reel sayılara f, G de reel sayılardan reel sayılara diyeceğiz. Tamam. üç verdim. F'de üç verince ne olur? üç artı üç altı. Bunda üç verince iki çarpı üç eksi bir. altı eksi birden beş. Topladım. on bir etti. beş verdim. beş üç sekiz. bir verdim. bir artı üç dört. Bu da iki etti. F'te beş ver demiş. beş verdim. sekiz karesi sekizin karesi eksi. G'de üç ver demiş. üç verince beş geliyordu. beşin kübü. sekizin karesi altmış dört. beşin kübü yüz yirmi beş. Bundan bunu çıkarırsam eksi altmış bir geldi dedik. Fonksiyonlarda toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi de geçtik. Bayağı da soru tipi çözdük. Yine sorular çözeceğiz. Bunun haricinde karma soru çözümü de yapacağız arkadaşlar. İkinci videoda buraya kadardı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.